Artık. Hadi yat. Baban gelince uyandıracağım seni, söz.
Hah, babam geldi.
Güneşciğim, ne konuştuk? Kapıyı açmak yok. Bekle bir bakalım.
Güneş nerede? İçeride mi, iyi mi? İçeride iyi.
Baba!
Aslan oğlum benim. Oh, çok özledim seni.
Nerede kaldın? Niye gelmedin dün gece? Çok bekledim seni.
Gelemedim oğlum, kusura bakma. Halletmem gereken bir iş vardı. Affet beni.
Küsmedim ki zaten. Sadece seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Gel bakayım buraya. Hadi geç otur konuşalım seninle biraz.
Aslan babam benim. Nasıl yendin ama o adamı? Televizyondan herkes senin için konuşuyor. Bir sağ vurdu, bir sol vurdu diye. Niye sevinmiyorsun baba? Şampiyon oldun, yine sevinsene.
Seviniyorum oğlum.
Hayır, sevinmiyorsun, anladım ben. İçeceğiz diye sevinmiyorsun.
Sana bir sır vereyim mi oğlum? Gitmiyoruz. Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ama ben çok sıkıldım buradan. Profesör de sıkılmış. Burada mı kalacağız yani?
Bak güzel oğlum. Yarından sonra yepyeni, çok güzel bir hayata adım atacağız. Az daha sabret, tamam mı?
Tamam ama sen de akşamları burada kal, olur mu?
Tamam, olur. Gel bakayım buraya.
Ya tabii canım tabii. Yurt dışında boks yapacakmış artık. Televizyon söyledi az önce. <laughs> Bir de o maçlar var ya Türkiye'dekinden daha çok kazandırıyormuş ha. On katı falan. <laughs> Yani artık ne yapalım? E şampiyonu yengesiyiz artık. Olacak o kadar. Çulda oturacak halimiz yok. <laughs> Abimiz o bizim. Ay şey Serhat geldi. Ben şimdi kapatıyorum, tamam mı? Konuşuruz. Ay ben de çok üzülüyorum o çocuğa, o gariban çocuğa. İçim parçalanıyor vallahi. Serhat'a da belli etmemeye çalışıyorum ama vallahi ciğerim parçalandı. Sabaha kadar uyuyamadım. Çok kötü oldum. Ay! Ay Serhat'cığım. Serhat geldi. Ben kapatayım Gülsüm. Tamam. Onun da selamı var.
Haber var mı Serhat Şahin'den ha? Ne dedi doktorlar? Umut var mıymış?
Vallahi işte Allah'a emanet diyorlar Mücella. Uyanmasını bekliyoruz.
Ay inşallah.
Ya, ya bir şey söyleyeceğim, ben acayip yorgunum ya. Gideyim azıcık yatayım ben.
Tamam tamam uyusa. Şey telefonu da başının ucuna koy. Belki bir haber gelir Şahin'den.
Tamam tamam.
Tamam. Hadi canım.